TV5 ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kıymetli izleyenler. TV5 ana haber ile karşınızdayız. Dünyanın ve Türkiye'nin öne çıkan başlıklarını sizlere aktarmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Türkiye 14 Mayıs seçimlerine doğru gidiyor. Siyasetin nabzı bir hayli yüksek atmakla birlikte meydanlarda, miting meydanları da dolmuş durumda. Liderler vaatlerini sıralayarak vatandaşlardan oy talep ediyorlar. Cumhurbaşkanı adaylarının birbirlerine yönelik açıklamaları ve polemikler de sürüyor bu süreçte. Haberimizi izleyelim.
Türkiye 14 Mayıs seçimlerine gidiyor.
Yani siz acaba 21 yılda kaç milyon kişilik hukuksuzluk yaptınız? Kaç milyon kişilik insanların hakkını yediniz? 21 yıl sonra mı aklınıza geldi? Artık mülakat yok demek.
Miting meydanları hareketli.
Cumhur İttifakı hazır mıyız? Eyvallah. Siz hazırız derseniz bu iş biter. Yedili bir masa kurdular. Kumar masası. Yetmedi. PKK'sından FETÖ'süne tüm terör örgütleriyle anlaştılar. O da yetmedi. Emperyalistlerin ve tefecilerin desteğini aldılar. Fındık dalda tekleme. Tayyip bizi bekleme. Ekrem gelmiş şehrime. Hiç keyfimi elleme.
Tarihi 14 Mayıs seçimleri öncesi tüm siyasi partiler çalışmalarını hız kesmeden devam ediyor. Eleştirel video serisi başlatan ve sosyal medyada büyük ilgi gören İYİ Parti videolarına devam ediyor. İkinci video çöküş ekonomisi başlığıyla paylaşıldı.
Bazı kesimlerde bir şükürsüzlük, bir tatminsizlik, bir karamsarlık hali aldı başını gidiyor.
Bizi bu duruma düşürenler hakkımı helal etmiyor.
Çöküş ekonomisi.
Simit diyor ya, simit. Sabah akşam her gün simit diyor.
Bir damla et alamıyor.
Saf olma. Ekonomide kaide alım gücüyle ölçülür.
Geçinemiyor musun? Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu da sosyal medya platformu TikTok'ta gençlere yönelik bir video yayınladı.
Arkadaşlar şöyle bir baksak mı? 14 Mayıs'tan sonra Türkiye'm nasıl da güzel olacak.
Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan ise AK Parti Grup Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un "Biz TOGG diyoruz, adamlar soğan diyor" sözüne yönelik konuştu.
Tipik Sovyet kafası. Sovyetler Birliği çok güçlü silahlar, gemiler üretirken halkın mutfağına yiyecek koyamıyordu. İnsanlar duble yol veya savaş gemisi yemez. İnsanlar soğan yer. Türkiye'de tarım ve hayvancılık hiç bu kadar bitirilme noktasına gelmemiştir.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş da Ankara Belediye Meclisi'nde AK Partili üyeler arasında bağırma polemiği yaşandı.
Buradan bütün Ankara huzurunda soruyorum. 2017 yılında yapılan bu pahalı ihaledeki fark kimin cebine gitti? Çalmışlar, hırsızlık etmişler, belediyeyi soymuşlar. Özeti budur. Hırsızlara bağırırım, hırsızlara bağırırım, hırsızlara bağırırım.